Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kat kat tel tel ayrılan nefis bir tahinli katmer yapıyorum. Tahinli tatları seviyorsanız bu tarifimi kaçırmamanızı tavsiye ederek hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. bir buçuk su bardağı ılık sütü yoğurma kabına alarak başlıyorum. Tarifimde iki yüz mililitrelik klasik su bardağı kullanıyorum. bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı instant maya ekliyorum. Öncelikle şeker ve maya eriyene kadar çırparak karıştırıyorum. Daha sonra azar azar un ilave ederek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Tahinli katmer için orta sertlikte bir hamura ihtiyacımız var. Unun kalitesine göre alacağı un miktarı farklılık göstereceği için azar azar un ilave ederek hamurumu yoğuruyorum. Mayanın aktive olmasını engellememesi için tuzu bu aşamada ilave ediyorum. Azar azar un ilave ederek ele yapışmayan orta sertlikte pürüzsüz bir hamur hazırlıyorum. Hamurum toparlandıktan sonra da birkaç dakika daha yoğurmaya devam ediyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak katmerlerimizden de o kadar güzel sonuç alırız. Hamurum artık toparlandı ve istediğim kıvama geldi. Hamurumun kıvamı çok güzel oldu. Hazır olan hamurumu tezgah üzerine alarak bezelere ayırmak için büyükçe bir silindir haline getiriyorum. Kesme kartıyla eşit büyüklüklerde parçalara ayırıyorum. Bu ölçülerdeki hamurdan beş tane katmer elde etmeyi planlıyorum. Silindir haline getirdiğim hamurumu yedi eşit parçaya ayırıyorum. İki parçasını birleştirerek büyükçe bir beze elde ediyorum. Tahinli katmerlerimi bugün farklı bir yöntemle hazırlayacağım. Geriye kalan diğer hamurları da toparlayıp yuvarlayarak beş tane küçük beze elde ediyorum. Böylelikle toplamda bir büyük beş tane de küçük beze elde etmiş oluyorum. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra un serptiğim uygun bir tepsiye alıyorum. Üzerlerini hava almayacak şekilde buzdolabı poşetiyle örterek on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Bu arada tahinli karışımımı hazırlıyorum. Bir su bardağından iki parmak eksik olacak şekilde tahini karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine yüz gram eritilmiş tereyağı ekliyorum.
Tahin ve tereyağın güzelce karışmasını sağlayarak tahinli yağ karışımını hazırlamış oluyorum. Hazırladığım tahin tereyağı karışımını bir kenara alarak bezelerimi açmaya başlıyorum. Dinlenen bezelerden bir tanesini un serptiğim tezgah üzerine alarak oklava ile açıyorum. İlk başta bezenin altına ve üstüne bol miktarda un serperek açıyorum. Bu açma işleminde isterseniz oklava yerine merdane de tercih edebilirsiniz. Dinlenen hamur kendisini saldığı için zaten çok kolay bir şekilde açılıyor. Bu katmerleri hazırlarken çok büyük ve ince yufkalar açmamıza gerek yok. Bezeleri otuz kırk santim çapında açmamız yeterli oluyor. Ayrıca çok düzgün yufkalar açmasanız bile olur. İlk bezemi bu büyüklük ve kalınlıkta açtıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum tahin ve tereyağı karışımından gezdiriyorum. Fırça ile her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Tahinli katmerlerinizi şekerli olarak yapmak isterseniz bu aşamada üzerine toz şeker de serpiştirebilirsiniz. Tahin tereyağı karışımını her tarafına güzelce sürdükten sonra bir kenarından başlayarak rulo sarıyorum. Elde ettiğim ruloyu elimde biraz esnetip kıvırdıktan sonra kendi etrafında dolayarak gül böreği gibi sarıyorum. Hazırladığım ilk bezemi bir kenara aldıktan sonra diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlıyorum. Ben bugün katmerlerimi tahinli olarak hazırlıyorum. Sizler isterseniz bu katmerleri haşhaşlı olarak da hazırlayabilirsiniz. Haşhaşlı katmer de çok güzel oluyor. Yaptığımız beş tane küçük bezeyi bu şekilde hazırlayarak bir kenara alıyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız sevinirim. Yapmış olduğunuz beğeni ve yorumlar sayesinde tariflerimin daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İlginiz ve desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Hazırladığım beş tane küçük bezeyi bir kenara alıp kalan bir tane büyük bezeyi açmaya başlıyorum. Bu arada hazırladığım tahinli bezelerin üzerinin kurumaması için buzdolabı poşetiyle örtmeyi ihmal etmiyorum. Büyük olan bezenin de altına ve üstüne bol miktarda un serptikten sonra yine aynı şekilde açıyorum. Tahinli katmer seviyorsanız bir de bu tarifimle denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Dışı pul pul dökülen, içi kat kat tel tel nefis bir katmer oluyor.
Zamanınız olduğunda bu katmerleri bolca hazırlayıp ister pişirerek isterseniz de pişirmeden derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Pişirmeden sakladığınız katmerleri buzu çözülmeden direkt olarak pişirebilirsiniz. Çay saatiniz için, kahvaltılarınız için veya ani bir misafiriniz geldiğinde elinizin altında hazır olarak bulunacaktır. Yeterli büyüklük ve incelikte açtıktan sonra hazırladığım tahinli bezeleri üzerine yerleştiriyorum. Bıçakla keserek yufkayı beş parçaya bölüyorum. Böldüğüm yufka parçalarını tahinli bezelerin üzerine kapatacak şekilde katlıyorum. Bu şekilde katmerlerin üzeri daha düzgün gözüküyor, aynı zamanda kat kat oluyor. Bütün bezeleri bu şekilde yufkanın içinde kalacak şekilde katlayıp kapatıyorum. İsterseniz katmerleri bu şekilde akşamdan hazırlayıp uygun bir tabağa alıp üzerine örterek buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Sabah da çay demlenene kadar pişirip kahvaltı için hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazırladığım katmerleri on beş yirmi dakika üzeri kapalı şekilde oda ısısında dinlendiriyorum ve tekrar açmaya başlıyorum. Bu ikinci açma işlemini yaparken çok fazla miktarda un kullanmamaya özen gösteriyorum. Aksi takdirde pişerken un yanacağı için görüntüsünü ve lezzetini bozacaktır. Katmerlerin hepsini açıp hazırladıktan sonra pişirmeye başlıyorum. Katmerleri pişirirken tavamın güzelce ısınmasını sağlıyorum. Katmerlerin güzel pişmesi için sürekli alt üst edip çevirerek pişiriyorum. Katmerleri yapmak kadar pişirmek de çok önemli. Katmerleri kurutmadan pişirebilmek için ocağın ısısı da çok önemli. Yüksek ısıda katmerlerin dışı çabucak kızarıp içi hamur kalabilir. Düşük ısıda ise katmerler pişerken kuruyacaktır. Bunun için ocağın ısısının orta ısıda olması gerekli. Katmerleri alt üst çevirdikten sonra sıvıyağ ile yağlayarak pişiriyorum. Bu aşamada tereyağı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Pişme aşamasında tereyağı yanacağı için hem lezzetini bozacak hem de zararlı olacaktır. Gördüğünüz gibi katmerlerim çok güzel bir şekilde kızararak piştiler. Pişen katmerleri servis tabağına aldıktan sonra hiç bekletmeden servis edebilirsiniz.
Sizleri bu nefis katmerimin görüntüleriyle baş başa bırakırken bir tarifimin daha sonuna geldim. Kanalımla ilk defa bu tarifte karşılaşıyorsanız abone olup yeni tariflerimden anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bu nefis katmerlerin iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi kat kat tel tel ayrılıyor. Sizler de tarifimi denemek isterseniz malzeme listesini videonun altındaki açıklamalar bölümüne ekliyor olacağım. Oradan da bakarak faydalanabilirsiniz. Tarifimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yepyeni ve farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.